Atatürkçü düşünce sisteminin dayanağı olan en temel ilke cumhuriyetçiliktir. Cumhuriyet milletin egemenliğini kendi elinde tuttuğu bir devlet şeklidir. Cumhuriyette egemenlik kişi, zümre, sınıf gibi toplumun bir kısmına değil tüm halka aittir. Cumhuriyet yönetiminin esası halkın ülke yönetiminde kendisini temsil edecek devlet başkanını, yöneticileri, temsilcileri anayasada belirlenen sürelerde seçim yoluyla iş başına getirmesidir. Buna göre aşağıda verilen inkılap ve çalışmalardan hangisinin cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapıldığı söylenemez? Bakın aslında üst tarafta cumhuriyetçiliğin ne olduğunu çok güzel açıkladı. Halkın yönetime katıldığı bir şeyler arayacağız. Olmayanı işaretleyeceğiz. Çünkü söylenemezi soruyor. TBMM'nin açılması, TBMM halkın yöneticilerini seçip gönderdiği kurumdur. Bu yüzden cumhuriyetçilikle ilişkilidir. Kabotaj Kanunu Türk denizlerinde ticaret yapma hakkını Türklere vermektir. Bakın burada halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir durum yoktur. O yüzden B şıkkı cumhuriyetçilikle ilgili olamaz. Saltanatın kaldırılması tek kişilik yönetimi kaldırıp halk yönetiminin önünü açtığı için cumhuriyetçilikle ilgilidir. D şıkkında da kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi doğrudan cumhuriyetçilikle alakalıdır. Çünkü zaten cumhuriyetçilik dediğimiz zaman halkın yönetime katılması var. Kadınlar burada katılabiliyorlar. Cevabımız B şıkkıdır. İsmet Paşa ise Ankara'nın başkent yapılmasının nedenleriyle ilgili olarak şunları söylemektedir. Lozan'da Batı aleminin delegeleriyle görüşüyorum. Bunlar İstanbul hükümetini tanıyan insanlar ve yeni devletin o muhitin insanlarına göre kurulmasını arz ediyorlar. Bunu her hallerinden anlıyorum. Her konuşmamızda hükümet merkezi konusu geçiyor. Ankara'da kalacak mısınız? Kalınabilir mi? Sonra nasıl olacak? Bana hep bunları soruyorlar. Ankara'da kalırsanız biz oraya nasıl gideriz diyorlar. Bunların hepsi benim her gün içinde bulunduğum muhitin sözleri. Dış alemin görüşü, düşüncesi ve telkinleri böyle. Bizim açımızdan meselenin daha önemli ve değişik cepheleri var. Bir defa boğazlar askeri bakımdan tamamıyla açık, tamamıyla emniyetsiz. Bu vaziyetteyiz. Lozan Antlaşması ile elde edeceğimiz neticeler ve tarihi şartlar bizi endişeye sevk ediyor. Ayrıca Anadolu'nun ortasında bulunarak ve bir Anadolu hükümeti olarak yeni bir devleti çalıştırmak istiyoruz. Ankara'nın hükümet merkezi olmasıyla ilgili önergenin meclisten geçirilmesi esaslı bir karardır. Yeni devletin politikasına, ideallerine yazılı bir yön veren kesin, fiili bir adımdır. Buna göre yeni devletin Ankara'da çalıştırılmak istenmesinde aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan nokta üst tarafta vurgulanan cümlelerdi.
Yabancı devletler hala İstanbul'dan bir iz görmek istiyorlar ama İsmet Paşa Ankara'da kalmak istiyor arkadaşlar. Tabii ki bunda Ankara'nın konumu etkili. Üst tarafta zaten bundan bahsetti. Bakın Ankara'nın konumuyla ilgili söylediği şeyler zaten üst tarafta görülüyor. Baktığımız zaman unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenebilir. Ankara'nın stratejik konumu zaten üst tarafta vurgulanan durum buydu. Ankara'da oluşan Kuvayi Milliye ruhu yukarıda anlatılanlarda böyle bir şeyden bahsetmedi. TBMM'nin Ankara'da açılmasından da bahsetmedi arkadaşlar. Dikkatlice okuduk ve görmedik. Tarih boyunca önemli bir merkezde bulunması da yine devletin Ankara'da çalıştırmak istenmesinin sebebi değildir. Cevabımız A şıkkıdır. Metinde verilen bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türk hükümeti kendi Sıbyan okullarını ve medreselerini kapatma kararı aldıktan sonra aynı tutumu ülkedeki yabancı okullara karşı da gösterme yoluna girdi. Hatta Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkmadan önce Lozan Barış Antlaşması'ndan hemen sonra Türkiye daha önce kararlaştırdığı yabancı okullar politikasını uygulamaya başladı. Türkiye kendi sınırları içinde hiçbir dinin ve mezhebin propagandasının yapılmasını istemiyordu. Okullar bu yönlerden tarafsız olmalı ve okullarda milli hislerle uygar görevlere yer verilmeliydi. Bu nedenle Türk okulları gibi azınlık okulları da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Dinsel ve siyasal amaçla eğitim yasaklandı. Azınlık okullarında tarih, coğrafya, yurt bilgisi gibi Türkçe ve kültür eğitimi konulup bu okulların milli eğitime bağlılığının denetlenmesi benimsendi. Bakalım hemen birinci öncül hangilerine ulaşılabilir dedi. Eğitim öğretimde birlik sağlanmıştır. Kesinlikle doğru. Türk okullarıyla azınlık okulları bakanlığa bağlanmışsa ve tevhid-i tedrisattan bahsetmişse birinci öncüle ulaşırız. Ülkedeki bütün okullar devlet denetimine alınmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Bakın son bölümde devlet bu okulları denetleyecektir diyor. 2'ye de ulaştık. Milli kültürün korunmasına yönelik tedbirler alınmıştır. Bakın yabancı okullarda tarih, coğrafya, yurt bilgisi gibi Türkçe ve kültür eğitimi yapılacak. Buradan da 3. bilgiye ulaşırız. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda ülkemizde 1928-1937 yılları arasında millet mekteplerinden mezun olan öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre millet mekteplerinden mezun olan öğrenci sayısındaki azalışa neden olan durum aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım senelerde 1928-29 arasında bakın erkekler 397.476, kadınlar 199.000, toplam 597.000. Burada oran olarak %41, yani bu eğitime, yani okuma yazma eğitimine %41 insanımız katılmış. Nüfusumuzun %41'i.
Bakın yıllar geçmiş. Yıllar geçtikçe katılan sayısı azalmış. Mesela 30-31'de 188 bine düşmüş. Oran da %12.97. 32-33'te 90 bine düşmüş. Oran 6.26. 36-37'de 57 bine düşmüş. Oran 3.95. Sizce neden arkadaşlar? İnsanlar sürekli o okulda kalıp devam ediyorlar mıdır? Tabii ki hayır. Mezun oluyorlar. Nasıl? Okuma yazma bilen kişi mezun oldukça bu sayı tabii ki azalacaktır. Bakalım hemen. İşsizliğin artması bu sayıların azalışına sebep değildir. Doğum oranlarının azalması yine öğrenci sayısındaki azalışa sebep değildir. Bakın yine yazıyor okur yazar oranı artması. Okur yazar oranı arttıkça tabii ki insan okumayı öğrendikten sonra okula gitmez. O mekteplere gitmez ve gelen sayısı azalır. İşte zaten sebebimiz budur. İç göçlerin yaşanması da olamaz. Cevabımız C şıkkıdır. Osmanlı Devleti ekonomisinin ana üretim kaynağını tarım ve hayvancılık oluşturmaktaydı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkın önemli bir bölümü köylerde yaşıyor ve tarımla uğraşıyordu. Ekonominin temeli tarıma dayanıyordu. Bundan dolayı tarımsal üretimi geliştirmek için özel bir çaba gösterilmiştir. Önce köylünün durumunu iyileştirmek için oranı oldukça yüksek ve köylünün sırtında bir yük olan aşar vergisi 1925 tarihinde kaldırıldı. Buna göre aşar vergisinin kaldırılarak halkın önemli bir ekonomik yükten kurtarılması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden en çok hangisiyle ilgilidir? Bakın başkalarını da ilgilendiriyor olabilir ama biz burada en çok olanı arıyoruz. Arkadaşlar devlet burada vatandaşını düşünmüştür. Yani sosyal devlet ilkesini göstermiştir. Devlet vatandaşlarını düşünüyorsa biz bu devlete halkçı devlet diyoruz. Halkından yana devlet diyoruz. Cumhuriyetçilik seçimle alakalıdır. Milliyetçilik vatanını milletini sevmektir. Bakın yine burayla da ilgili olabilir dolaylı olarak. Ama en çok olanı arıyoruz. Bu olamaz. Devletçilik ekonomiyle ilgilidir. Yine ilgilidir. Ama dediğimiz gibi bu durum tamamıyla halkçılıkla ilgilidir.